İYİ Partili Yüksel Arslan'ın iğrenç iddiasına DEM Parti'den tokat gibi cevap. Tamamen uydurma. DEM Parti, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda bazı talepleri gündeme getirdikleri iddialarının gerçeği yansıtmadığını belirterek, paylaşılan sözde talep listesi tamamen uydurmadır. Amacı toplumsal gerilimi tırmandırmak, toplumu birbirine düşürecek ortamı yaratmak ve komisyonun toplumda oluşan meşruiyetini zedelemektir ifadelerini kullandı. DEM Parti'den, İYİ Parti Ankara Milletvekili Yüksel Arslan'ın, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nda bazı taleplerin gündeme getirildiğine ilişkin iddialarına yönelik açıklama yapıldı. Gerçeklikle bağ olmayan maksatlı yalanlar. TBMM'de kurulan komisyona ilişkin yürütülen tartışmalarda, DEM Parti'ye yönelik maksatlı bir dezenformasyonun dolaşıma sokulduğu belirtilen açıklamada şunlar kaydedildi. İYİ Parti Ankara Milletvekili Yüksel Arslan'ın sosyal medya üzerinden kamuoyuna sunduğu iddialar, DEM Parti'nin komisyonda hiçbir zaman gündemine almadığı, gerçeklikle bağı olmayan maksatlı yalanlardır. Paylaşılan sözde talep listesi tamamen uydurmadır. Amacı toplumsal gerilimi tırmandırmak, toplumu birbirine düşürecek ortamı yaratmak ve komisyonun toplumda oluşan meşruiyetini zedelemektir. Gerçek gündemimiz halkların kardeşliği ve kalıcı barıştır. Bu türden bayat, düşmanlık ve nefret söylemi yaratma amaçlı ve içi boş algı operasyonları, demokratik siyaseti gölgelemek, halkın gerçek gündemini perdelemek ve demokratik çözüm arayışlarını baltalamak için devreye konuluyor. Komisyonun yapıcı çalışmaları, diyalog ruhu ve uzlaşma iradesi yerine, kasıtlı olarak üretilen sahte içerikler ve asparagas haberler öne çıkarılıyor. Bu tavır, yalnızca meclisin iradesine yönelik değil, aynı zamanda tüm toplumun ortak geleceğine karşı da ağır bir sorumsuzluk ve provokasyon örneğidir. 86 milyon yurttaşımız şunu bilmelidir. Bu manipülasyonların arkasındaki esas niyet, demokratik zeminleri zehirlemektir. Açıklamada, DEM Parti'nin barıştan, eşitlikten, adaletten ve çoğulcu demokrasiden yana olan her adımın arkasında durmaya devam edeceği vurgulanarak, yalanlarla örülü sahte gündemlerle yolumuzu kesmeye çalışanlar, tarih karşısında barışa kurulan pusularla anılacaktır. Gerçek gündemimiz halkların kardeşliği ve kalıcı barıştır. Hiçbir gücün suni polemiklerle, algı operasyonlarıyla bu yolda ilerleyişimizi gölgeleyemeyeceğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Her tür provokasyonu ve nefret dilini kınıyoruz ifadelerine yer verildi.